Sırada yine yıllardır aslında aynı meslekte olduğumuz, çok yakından tanıdığımız biri var, ödül sahibi. Kendisine ödülünü takdim edeceğiz. Yılın Akustik Müzik Programı ve kazanan T R T Müzik ekranlarını müziğe ve sohbete doyuran Melike ile Müziğin Ritmi programı. Alkışlarınızla Melike Öcalan.
K. Öcalan.
Podyumun tadını çıkar. <laughs>
Hayır, sizi yormayayım diye koşa koşa geleyim istedim ama
Ay ya.
Aşk olsun, tadını çıkar.
sen onu fark ettin. İki tane değerli arkadaşım. Hem çok başarılı sunucular, bu gece de şov yaptınız, harikaydınız.
Teşekkür ederiz.
Hem de çok değerli oyuncular. Sizlerden ödül alıyor olmak çok keyifli. Öncelikle onu söylemek isterim. Sonrasında bir iki teşekkürüm olacak. Çok fazla uzun tutmayacağım tabii ki.
Estağfurullah.
Ee, öfkenin, nefretin, kavganın, gürültünün konuşulmadığı bir şey yapmak istedik biz. E, müzik dedik. E, müziğin içerisinde de böyle bir şifalandırıcı gücü var müziğin. E, aynı zamanda birleştirici bir gücü var. Müziği konuşmak ve canlı canlı dinlemek, dinletmek bizi çok mutlu ediyor ve bu mutluluk seyirciye de geçiyor diye düşünüyorum ki bugün bu sahnedeyim.
Evet.
Layık gören herkese sonsuz teşekkürler sunuyorum.
Tebrik ediyoruz biz de seni. Ödül nerede?
Vallahi bir şey söyleyeceğim. Neden? Ben Türkiye'nin şu anda en şanslı insanlarından biriyim yani. En şanslı adamı diyebilirim. Melike çok eski arkadaşım o da. Türkiye'nin en güzel kadınlarından biri o da. Tekrar bir alkış ikisine de. Gerçekten çok güzeller. Ya bir dizi çekelim, bir şey yapalım yani.
<laughs> Çekelim.
<laughs> Vallahi şöyle...
Bu sefer siz Pınar'ın peşinde koşmuşsunuz, biz senin peşinde <laughs> koşuyoruz.
Ya Allah'ım.
Ya anca öyle olur yani.
O günler gelmez Melike, o günler gelmez.
Bu arada Meges Boya'ya, Luna Medya'ya ve
<laughs>
Ratel Medya'ya.
Ratel Medya'ya da çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Çok zarif.
Kazananları tebrik ediyorum. Yapımcım Züleyha Ortak, yönetmenim Mehmet Baran ve tüm ekibim adına alıyorum. Sonsuz teşekkürler, iyi akşamlar, iyi eğlenceler.
Fotoğraf çektirmeden gitme ama.
Tamam. <laughs> Peki.